Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle Z B K Oyunda oda vloguyla karşınızdayım. Odam. Odamı çekeceğim yani, ne diyeyim. Şöyle odamızdan şöyle göstereyim. Odamın girişi şöyle bir kapı işte. Şöyle e, şöyle Harun şey var. Arka seslerden özür diliyoruz. Dilerim. İşte burada direktmen benim eski bilgisayarım. İşte şurada şu ma şöyle netlesin. Heh, şöyle şu markası söyle. Geliyorsun. Bir, bu bir klavyesi işte. Şurada kasam Frisbee'nin Intel Pentium. Eski bilgisayar bunların hepsi. Tabii ki de. Şöyle arkasını göstereyim burada vlogumuzda. Arkası da böyle bir şey işte. Çok iğrenç bir kasa. Daha bir iki gigabayt RAM var. İğrenç bir şey. Şurada. Şöyle H P'nin monitörümüz var. Monitör. Bir dakika, netleşmesini bekliyorum. Ha, yetmiş beş kırk. H P monitör yetmiş beş kırk. İşte şurada onun mouse'u var. Tabi görüyorsunuz şöyle şey. Elimde şu an. Evet. Burada Coca-Cola'nın kutusu. Özel babam getirmişti. Burada gözlük kabı var. Kitaplarım, kitaplarım. İnternet. Bu bilgisayar için internet. Arabalar. Bir dakika, yukarıda da peluş oyuncaklar var. Çok saçma. Buraya hiç bakmayalım. Direkt geçelim buraya. Şöyle. beşinci sınıf tüm dersler, soru bankası falan. beşinci sınıf bitti zaten. Şu bağlantı kablom. Yani Nokia'nın da benim H T C'de oluyor. Yani şurada şey var. Burası çöp. Şu çöp. Şurası da işte saçma oldu bir şey. Ha, bu res, şu neymiş? Saçma bir şey. Şurada takdirlerim. Bu dönemki kitap, İngilizce defteri falan var. Şöyle şurada da işte kalemliğim. Çekelim. Gene kalem kutu falan. Orada ablamın eski laptopunun şeyi var. Burada neler var? Burada ip var. Biraz karikatür falan var. Test kitapları, İngilizce şeyler ve şeyler, boyalar. Burası zaten direkt çoraplarım. Buraya da geçelim. Odayı şu an ben de keşfediyorum şu buralarını. Hiç açmadım. Şurada koltuğum var, şöyle oturduğum bir yer. Şu şöyle işte şöyle dolabımın bir de böyle görünüşü. Bu da dolabın böyle görünüşü işte. Şu otursam daha iyi gözüktü. Ha. Şöyle gözüküyor. Şu altı göstereyim ben. Şöyle şurada altı.
Odaklansın. Full her şey yaptı benim. Şöyle bir halım var. Güzel bir halım var. Şöyle açtığımızda Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah altındaki dağınık değildir. Şurada Philips H M bin dokuz kulaklığım var. Şu böyle kutusu. Siktir et. Mikrofon kuruyorduk. Şöyle kutusu. Şurada yirmi tane oyun var. Sabahın verdiği. Bok gibi oyunlar. O dizliğim. Bu neymiş? Şu an ben de keşfediyorum. Assassin's Creed'ler giderim falan. Hırkam. Satranç. Bekle. Odaklansın şuraya şöyle bir. Hoparlör. Ve resim çantası. Alta geçelim. Allahu Ekber. Altı şöyle bir şey. Şurada da atkım var işte. Cimbom yine. Şöyle Nikos bu ayakkabımın kutusu. Kutuları atmam. Sevmem de. Atanları da. Şurada oyunlarım var. Hayvan kadar oyunlarım var. Burası full oyun. Bundan sonra gitar mıydı sazın kutusu bir şey. Orada saçma matematik şeylerim var. Üstte şöyle çıkalım. Üst böyle bir şey. Kur'an falan pişman. O da gömleklerim falan var. Hırkam, gömlek. İşte bu da böyle. Şöyle giysilerim. Şöyle. İşte böyle bir şey. Böyle bir şey. Ee, işte odam bu. Bu da ben. Aynadan kendime bakıyorum şu an. Mal tipim var. Şöyle halım var. Şöyle manzarayı da göstereyim. Manzara dediğimde zaten manzara değil ki. İstanbul'da bir perdem var. Halı dedim ya. Perdeye halı dedim. Müthiş bir zekiyim var. Zekiyim. Şöyle bir şey işte. Dışarısı da karşısı park. Demirlikler. Şurada benim balkon. Bizim balkon. Şöyle direkt falan pişman. Karşı bina. İşte şöyle bir şey. Yani iyi dair falan böyle bir yer. Şöyle kapatalım. Şeyi de kapattık ha. Odamız hava alsın açık. Heh. Şöyle neymiş? Çok küçükken kullandığım bir şey. İşte şöyle, şurada ana sınıfım. Geçin oraları, tablolar falan fişman işte. Video, video bu kadar. Ve şöyle şuradan gözüküşünü yapayım. Odam da böyle gözüküyor. Gözüküyor işte. O da böyle bir şey. Ee, ekipmanlarımı göstersem öyle bir şey. Tamam, bir dahaki videomuzda da ekipmanlarımı göstereyim. Nasıl kullandım ekipmanları. Zaten şey gördünüz. Webcam kamerasıyla şey göreceksiniz. Ee, neydi? Şöyle oturalım. Ha, şurada basketbol topu var. Buraya niye yaptım? Şurada şöyle sahte bir tane basketbol topum var. Ayağımı da görün şöyle. Şöyle Royal V diye bir şey. Top zaten bok oldu. <laughs> Üstte de ne var? Üstte de şöyle göremiyorsunuz şey var. Bayrak var. Şurada da işte bu neymiş? Şu an ben de bu madalya bakıyorum.
Şöyle okuyayım ben şöyle tutayım. Eryaman Kooperatifler Birliği Ortaokulu Futbol Turnuvası ikincisi. Bunu kişisel yapmamışlardı tabii takım olarak yani. Kişisel kişisel ne yapacaklar? Abi ya şurada da helikopterim var. Cüccük bu, cüccük. Cüccük. Tanış bakayım fanlarla. Cüccük. <laughs> Ben bu cüccüğüm. Çok kalsın o da orada. Çok Coca-Cola. Sakın içmeyin. İsrail malı. Bizim mal monitör işte. Yani kullandığım ekipmanları göstereyim. Kullandığım ekipmanlar neler falan işte. İşte beni görüyorsun işte aynada. Boş verin. Ha, kullandığım ekipmanlar işte. Ee, neyi göstereceğim? Bilgisayar göstereceğim. Ee, özelliklerini söylerim. Şöyle tutayım. Hı, kolum yoruldu. Ee, özelliklerini söylerim. Başka neyini söylerim? Büyük ihtimal şeyini söyleyeceğim. Özellikler. Ma- bilgisayarı gösteririm. Direkt. Ekran görüntüsü alarak. Mikrofonla. O yedi dakika olmuş. Ama e, e, uf, yine başladım. Bilgisayar, telefon, yani webcam kameram ve mouse. Kullandığım programlar. <laughs> Bu kadar. Yani bu kadar yani, ne diyeyim. Evet, bu arada Z B K diye video gelecek on abone özel. Ali ben size video çekmiş. Ali sana küstüm burada. <laughs> Söyleyeyim de video görürsün. Ee, neden ben siz? Neden ben siz Ali video çekiyorsun işte. Sonuç, sonuç falan. Ee, bu da, burada bu kadar işte. Şey çekeceğiz daha. Ben kendi Harun Oyunda video atacağım. Z B K Oyunda video atacağım. Bunu atacağım. Kullandığım ekipmanları atacağım. O çok iş var bende. Ya hadi bay bay. Sağlıkla, selamette kalın. Abone olmayı unutmayınız. Like, yorum ve abone olmayı unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni mutlu edermiş, etmiş olursunuz.